Hoş geldiniz. Başkanım hoş geldiniz.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Yüce Atatürk. Bugün Galatasaray Spor Kulübü otuz dokuzuncu Başkanı olarak manevi huzurunda bulunmaktan dolayı büyük bir gurur ve heyecan duyuyorum. Fikri hür, vicdanı hür Galatasaray ailesi olarak belirlediğin hedefler doğrultusunda birlikte ilerlerken bir gün olsun vazgeçmedik, vazgeçmeyeceğiz. Devrimleriniz ve fikirleriniz her zaman aydınlatacaktır bizleri. Türkiye'nin gururu Galatasaray Spor Kulübü'nün daha büyük başarılara taşıyacağımıza kanaatim ve yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım adına çok teşekkür ediyorum.